Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar TikTok şakalarına, pardon, en komik TikTok şakalarına tepki vereceğim.
Sorup dururlar diyorum tamam ben yine beni bulurlar.
TikTok'ta sevgilisine, arkadaşına, kız arkadaşına, erkek arkadaşına yapılan şakalara bakacağız. Gerçekten komik şakalar var. Bazen komik olmayan şakalar var. Mal mal hareket yapanlar var. İsterseniz lafı uzatmadan gelin izleyelim ve daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Evet, ilk şakamızda abicim yaptığın doğru bir şey mi? Burası bir iş ortamı, burası bir ofis. Bu ne cıvıklık, terbiyesizlik. Neyse, ben niye sinirlendim? O da babaannesini trollüyor.
Warm. Add some salt.
Ketçaba tuz.
Yo, that's crazy.
Elektrik çarpıyor falan, yalan söylüyor.
Put your hand. You feel it?
Hak ettim bunu. Evet, bu ablamız takma. Altını çiziyorum, takma dil. Yani yapay oyuncak bir dil şey yapıyor.
What are you doing? Oh.
Kadının gülüşü beni çok etkiledi. Evet, burada da oyuncak bebek, altını çiziyorum, YouTube yanlış anlamasın. Oyuncak bebeği düşürme şakası yapıyor YouTube. Lütfen bana bundan yasak verme. Adam anlık bir altına sıçtı. Ben olsam ben de sıçarım yani. Herkes sıçar. Oo, bu şaka bu şaka çok korkutucu. Gerçekte görsem.
What the fuck? I'm gonna kill this motherfucker.
Teyze ne küfür ettin be. Burada adam yatağı havuza, pardon havuzu yatağa dönüştürüyor ve kız arkadaşını trolleyecek. Ee, havuzlu yatak trollemesi. Güzel hazırlıyor. Mükemmel. Yalnız gerçekten bir yatak gibi. Ona böyle bir yatacak, hop gidecek. Başka ne ekleyecek lan? Çok gerçekçi oldu, daha bir şeyler ekleme abicim bence. Şu anda kadının tepkisini... Aa. O çocuğu musun? İki saattir bekliyoruz biz burada. Nasıl yapıldığını mı gösterdin? Sizle birlikte izlediğim için bilmiyorum tamamını.
Eating dog poop prank on FaceTime. Let's see how my friend reacts.
Bok yeme şakası. Ee, yanlış anlamadıysam.
Bro, my dog pooped in my room again? Are you kidding me? Dude. What are you? Bro, look. Bro, I'm, I'm about to call you back, bro, because this dog keep... Bro, I'm about to throw this away real quick, all right? I'm gonna call you back.
Ey!
Mm, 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 mm.
Pislik herif. Buradaki çocuğun tepkisi artı ben. Kutunun içinden korkunç palyaço şakası bu da.
Is it? Who is it?
Sağlam şaka geliyor gençler.
I don't know, I thought. Yo, hello?
You doing this? What is?
Oo, çok sağlam bir şaka ya. Umarım kurgu değildir. <laughs> Yalnız o kutuyu da insan bir kontrol eder artık.
This is something that you have in your room. I don't know.
Now you think I'm playing with dolls. Now you
Yes, I, you do. You look like the type that, I don't know. That's something that you put there. I don't know.
You
Hadi artık korkut. Beklediğimize değdi. Güzel korkuttu. Buradaki şaka fake kan şakası. Gerçek kan değil bu. Bakın sevgilisinin tepkisine.
What the fuck? What is that? What the fuck?
Adamın tepkisi çok iyi ya. Bu adam kurgu kurgu şakalar yapıyor. Ama izlemesi bir yandan zevkli oluyor. Aslında zevkli olmuyor. İğrenç bir şey oluyor. Yani bu şimdi ayakta duran adamı fark etmiyorlar mı kamera videoyu çeken? Kurgunun böylesi de olmaz ya. Evet, kuyruklu yıldız. Adamın bacağı kopma şakası bu da. Koltuğun içine giriyor. Adam bayağı uğraştı. Geliyorlar. Hoş geldiniz. Size bir sürprizimiz var. Evet. Böyleydi. Bu da atlamış gibi yapacak. Yine soyunup. İyi ki bir vücudun var. Yalnız hiç insan ilgilenmez atlayacak mı atlamayacak mı diye. Sonuçta kendi isteğiyle atlıyor. Evet, Hush filmini izleyenler bilir. Çok iyi bir gerilim filmi bu arada, tavsiye ederim. Onun şakası. Abi aynısı. Camlar, evler aynısı.
Seriously, what is funny?
Nothing's funny here.
Oh my god, Adam!
Çok iyi. Hush filmini bu arada izlemenizi izleyin. Mükemmel gerilim filmi. Hafızam silinse de tekrar izlesem. Evet, kılık değiştirme şakası. Şimdi hemen sivitini çıkaracak. Ama adamın anlamaması çok garip. Aşırı garip abi. Hala ağrıyor. Bunun kurgu olduğunu düşünüyorum bence. Bu ne şakası? Saç kesme şakası bu da. Hmm. Klasik şakalardan. Gerçek kesecek mi lan? Keserse. Evet. Şakadan çıktı bu. Ablacım sonuç ne yapacaksın şimdi? Herkesten bir saç mı koparacaksın?
Abla bokunu çıkardın. Bir dakikamı geri verin ananızı.
I'm about to prank my boyfriend. I put Elmer's glue on my body lotion.
Bu da sevgilisine cildi kabuk bağlamış şakası yapacak herhalde yani.
I let it dry. So I grabbed
Çok kötü. Bu arada ben görsem sevgilimi böyle ben de bir şey yaparım yani, bir üzülürüm, bir ürperim. Oha, böyle bağırırsa harbi üzülürüm. Adamın rahatlığa bak.
I used your body wash in your shower. And I got out and now my skin's burning.
Yanıyor diyor, her yerim yanıyor.
My skin's never done this. No, don't, don't touch it, it burns.
Oğlum adam çok soğukkanlı lan. Neler oluyor diyor. Adam ne yapacağını şaşırdı.
April Fools!
Evet, kamerayı gördü.
Really fucking good. I mean, my heart is still pounding. Like, that's messed up, dude.
Very nice prank. Bu şaka aşırı iyi bu arada annesine. Kurgu değilse çok iyi. Tenis topu camı kırmış gibi. Anasının arabası. Adamların evinin önüne bak anasını satayım ya. Adamların evi...
Oh my god. Oh my god. Oh, you've got to be fucking kidding. Dad, Dad, no, no, Dad! Oh my god.
Pardon, olayı yanlış anladım. Babasına yapmış şakayı. Babası da telefonu kırdı. Neyse, sizin için hiçbir şey o ya. Sizin eviniz böyleyse, arabanız böyleyse yani. O telefon sizin için çerez parası. Lan! Ne yaptın?
What are you doing?
Bak kadın diyor ne yapıyorsun?
I'm really sorry. Look, I'm actually recording right here. I'm really sorry. I noticed
Sana bir kamera şakası yapıyorduk diyor. Kusura bakma yaptıklarımdan dolayı. Sana yeni bir tablet. Oo, mükemmel. Ama geri zekalısı. Kendine masraf çıkarıyorsun. Gerçi orada bin dolar falan bu ya. Evet, yine kurgu yapan abimiz çıktı. İyi ki bir vücudu var yani. Ya bizde de var, biz böyle çıkarıyor muyuz? Fotoğrafını çekti. Kızın kombini bu arada onda on. Bak bu salak yine yaptı ya. Bu salak zengin herhalde.
Yo, I am so sorry. Yo, I, I'm I, I'm, I'm, I'm filming a video right now where I'm ruining people's iPhones.
Like, why would you do
Yeni telefon verecek şimdi. Suya attığı telefon iPhone yedi Plus bu arada.
Brand new one.
Ve iPhone on bir Pro veriyor. Veriyor.
Yeah, do you want it?
Yes, thank you.
Kurguya inanmıyorum. Evet, cüzdan düşürme şakası. Bunu izlemiş miydik bilmiyorum ama. Evet. Bu olay kesinlikle doğru. Ben oradaki cüzdanın içindeki banka kredi kartının numarasıyım.
Dobby, blue blue.
Bu kadın da köpeğini çağırıyor ve köpeği görmeyecek, yazık. Köpekleri. Toby Blue Blue. Köpeklerin ismi bak. Toby Blue Blue. Çok iyi lan.
Joey? Joey. What are you doing?
Güzel şaka. Bu da aynısını yapacak. Kaşını kesmiş gibi. Bu bu arada beatboxçı. Adam gerçekten kesti. Ve böyle kaldım şu anda. Bir yerim kırılma şakası. Makarnayı ağzına yerleştiriyor ve kırt yapacak.
Three, two, one.
Babasının tepkisini izleyin.
Oh, oh, d- Dad, Dad, Dad! I did do. No, I didn't do anything. Dad, Dad, Dad,
Evet, çok aşırı gereksiz tepkiydi. Evet, bu çocuk sürekli annesini babasını şakalıyor TikTok'ta. Televizyonu kırmış gibi yapacak.
Oh my God! What are you doing? What you doing? You can't play right here. Why are you doing that?
No, you can't do that. No, chill. What you doing? I'm not. I'm not.
Evet, bunu Türkler asla yapamaz babasına annesine. Oo! Harbi kurdu lan, hiç beklemiyordum. Ben bile fake'e geldim ama. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Yandaki videomu tıklayarak önceki videolara gelebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Güzel eğlenceli şakalar vardı. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.